Balıklara bakar mısınız? Göl mü burası?
Evet, Seyhan Baraj Gölü bu.
Seyhan Baraj Gölü. Bici bici. Ortam çok güzel, sessiz, sakin. Gölün üzerindeyiz şu anda. Karsambaç mı yiyeceğiz? Karsambaç mı? Karlambaç mı? Bici bici. Çok güzel.
Şey yok.
Evet. Bici bicilerimizi bekliyoruz. <laughs> Bici bici anısı. Bici bicilerimiz geldi. Bici bici. Bici bici. <laughs> Şimdi bunun içinde ne var? Muz var. Buz var.
Muz var, buz var. Bir de içinde bir muhallebi var abi ya.
Muhallebi var.
Nişastayla yapılan bir şekerle tam
Şu bir de şerbet var. O ne? Onun adı. Gül suyu olduğunu biliyorum.
Bu gül suyulu he var.
Bir de pudra şekerimiz var.
Aynen.
Pudra şekerimiz var. Bunu da böyle sepeliyoruz üzerine. Şöyle. Top top zaten buz gibi şeyinin eriyor. Kaşığımız var. Önce kaşıkla şöyle yiyoruz. Şöyle. Bakın. Bici bici. Muhallebisi de şöyle bakın. Şöyle. Küçük küçük kesiyorlar zaten bunu. Şöyle. Bici bici. Yiyoruz. Böyle havalarda serinletiyor. Biraz daha şeker atabiliriz ya. Güzel. Beğeniyor musun? Güzel değil mi?
Güzel abi, iyi, normal. Ben de yıllardır yemiyordum.
Temiz yapmışlar değil mi? Güzel yapmışlar. Biraz pudra şekeri atabilirsin diyor. Daha iyi oluyor. Bici bicilerimizi yiyoruz şu anda. Evet. Adana gezimize devam ediyoruz. Yine Menderes'in devamı. Orada büyükçe bir köprü var. Şurada yine bir yarımada var. Gölün içerisine giren. Her taraf balıkçı buralarda. İçkili lokaller fazla. Lokantalar. Gördüğünüz üzere mangal keyfi.
Restoranlar. Bir de vatandaş her fırsatta her gölgeliği bulmuş burada. Bakın böyle oturuyor. Mangalını yapıyor. Demin geçtik. Oraları gösteremedim size. Burada yine oldukça fazla bir tekel bayi sirkülasyonu var. Bakın. Oturuyorlar. Şu anda en sıcak zamanı. Bir saat önce baktığımda 37 dereceydi yani. 37 dereceydi. Bilmiyorum şimdi kaç derece oldu. Balık tutanlar var. Gördüğünüz üzere. Balık tutuyor vatandaş. Burada güzel bir <laughs> yarımada gibi bir yer yani. Sevgi şeyi bu muydu? Burası mıydı yoksa?
Yok abi o işte geride kaldı işte.
Ha, geride mi kaldı? Burada yine
Kapalı mı?
restoranlar falan. Bazıları kapalı, bazıları açık. Önünde araba dolu olanlar açık yani. Kapısı falan zaten önünde. Durum bu. Bura genelde hep içki, balık üzerine falan değil mi?
Ya abi var yani her türlü restoran var.
Restoranlar falan. Evet. Şöyle. Karlı karlı dağlardan, buzların diyarından, Diyarbakır diyarından, Rumeli Hisarı'ndan, Adana diyarından, Kastamonu'dan, Sinop'tan, Artvin'den, Giresun'dan, Ordu'dan, efendime söyleyeyim, Trabzon'dan, Rize'den, Iğdır'dan, Bitlis'ten, Van'dan, Tatvan'dan, Antep'ten, Adana'dan, Urfa'dan, Diyarbakır'dan size selam getirmişim. Yolculuğum devam ediyor. Tam gaz, non stop, durmaksızın. En az masraf, en fazla yeri görmek. Gerekirse çadırlarda kalacağız. Gerekirse konserve yiyeceğiz.
Aynen abi.
Gerektiği zaman da kendimize bakacağız yani.
Şimdi köprüden geçeceğiz.
Sıpaya baksana. Midillilere falan bak. Milleti bindiriyor, çocukları bindiriyorlar. Bu köprünün adı ne?
Çatalan Köprüsü abi burası.
Çatana.
Çatalan.
Oo, Çatalak.
Lan lan.
Çatalan.
He.
Çatalan Köprüsü. Batı Köprüsü. Çatalan. Uzunca bir köprü. Vay. Vay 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 vay. Uzunca bir köprü değil mi?
Evet.
Buradan ta karşıya geçiyoruz.
He, karşı tarafa geçeceğiz.
Ha şu Sevgi Adası göründü şurası değil mi?
Yok abi o şeyde kaldı. Sağ tarafımızda kaldı.
Ha.
Görünmez buradan daha.
Komple oraları dolaştık zaten.
Vallahi be.
Osman kardeşim benim. Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok?
İyiyiz abi çok şükür.
Moralin, motivasyonun iyi mi?
İyiyiz. İyi. Şimdi o biraz önceki oturduğumuz yerden karşısına gideceğiz.
Evet, evet, oralara değil mi? Şu pervazlardan pek fazla... Ha, bak nasıl engelliyor biliyor musun?
He.
Ama oradan sarkmasın diye yapıyorlar onu.
Doğru.
Yoksa millet sarkar. İçeri düşer. Gerçi atlayacak olanı tutamazsın ama atlayacak olan atlasın ya. Oldukça derin ve durgun bir su. Boğulma şansınız yüksek yani. Kaldırma kuvveti az. Sağlam bir kulaç atmanız lazım kıyıya gitmek için.
Doğru.
Bir de aşağıya fazla çekebilir fazla. Tatlı suya. Yüzmek zorundasın, hareket etmek zorundasın. Evet, durum bu. Evet, balıkçılar burada da yine sağlı sollu ufak çapta bir şeyler var yani. Şirinköy diyor ya. Aa, çocuklar için mi burası?
Yok abi ya hiçbir şeye yaramaz. İsmini öyle koymuş. Çocuklar gelsin diye.
Oraya figür mügür yapmışlar bol bol.
He, aynen hikaye.
Çocuklar da gördü mü tutturur. Bizi buraya getir, buraya götür falan.
He, aynen öyle. Burada genelde sıkma tarzı işte. Sıkmacı, bazlamacı.
Ha, sıkmacı bazlamacılar vardı.
Bu tarz yerler de var evet.
Şimdi onları göreceğiz diyorsun ha.
İşte o biri o şirin onlardan biriydi zaten. İleride de var.
He. Sıkma dediğin şey nasıl bir şey? Tatlı mı?
İşte bu yok ya. Şöyle peynir, ekmek arası peynir gibi oluyor ya yuvarlak. Şeyi, gözleme gibi bir şey işte.
He.
Buralar kahvaltıcı değil mi genelde?
Kahvaltı falan işte.
Buralarda da rağbet var yani sonuçta.
Var.
Bak adamlar geliyor yani. Adam geliyor ailesiyle kahvaltısını yapıyor değil mi?
Aynen abi.
Bu bura biraz daha yoğunmuş bak. Balık satış noktası diyor. Bu sahneler falan var. Yine burada büfeler, tekel bayileri yoğunlukta. Kahvaltıcılar. Evet. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Güzel günler sizlerle birlikte olsun. Umarım iyisinizdir. Moralim, motivasyonum çok yüksek. 5'i 10 geçiyor. Aracımda ufak tefek bir problem var. Yani filtrelerde bir pislik var herhalde. Sabah ilk çalıştırırken marş iyi basıyor ama belli bir süre çalıştıktan sonra istop ediyor ama giderken düzeliyor. Kısaca durum bu. Benzin pompası, benzin filtresi veya LPG filtresinden şüpheleniyorum. Onun dışında bir sorunum yok. Hareket halinde veya giderken bir problem yaşamıyorum. Veya sıcağı sıcağına herhangi bir problem yaşamıyorum ama sabah saatlerinde böyle yapıyor. 1, 2, 3 defa falan oldu ama benim böyle şeyler, ufak şeyler midemi bulandırır. Neyse, konumuza dönelim. Hatta dedim Ankara'ya gideyim, güzel bir ustaya. Var birkaç tane daha, her zaman gittiğim o müsait olan yer değildi. Ankara yolda burada bu arada Pozantı, Niğde, Konya, Ankara, Yenice, Tarsus, Mersin. Sonra tekrar fikir değiştirdim. Ya dedim oraya gideceğim. 450 kilometre gidiş. Sonrasında işte 450 kilometre dönüş falan 900. 100 de orada geçsek 1000 kilometre. Ben dedim neden bu kadar şeyi yarım bırakayım, devam edeyim. Mersin, Tarsus'a devam etme kararı aldım. Bu yönde ilerleyeceğiz an itibariyle. Güneş tam karşıdan geliyor, vuruyor, mahvediyor. Bugün herhalde bayramın 3. günü. Ama bayram tatilde devam ediyor. Yollarda aşırı bir kalabalık var. Biraz önce BP'den de arkadaşlar LPG'mi fullledim. Gördüğünüz üzere LPG'mizi fullledik. Ve bugün itibariyle 31 kilometre yol yapmış olduk. Adana'dan çıktık yola. Bugün normalde otelde kalacaktım ama ben bu arabanın bu şeyinden dolayı erken ayrıldım.
Buradan Osman Güven'e teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Benimle ilgilendi. Sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine, güzel kardeşime. Ben dedim Osman bugün kalmayacağım. Şu arabanın ufak tefek bir bu şey sorununu halletmem lazım. Hatta düşündüm bir dedim Ankara'ya gideyim. Orada halledeyim, döneyim. Ondan sonra da dedim ya bu kadar gideceğim, geri döneceğim. İleriye devam edeyim. Olmazsa Aydın'da Ziya Usta'ya gösteririm falan, bakalım. Tekrardan yoluma devam etme kararı aldım. Uzun ve meşakkatli bir yol. Masraflı bir yol. Ve sıcak kafamıza kafamıza iniyor. İşte gördüğünüz gibi de Tarsus'a 10 kilometre, Mersin'e de 43 kilometre yolumuz kaldı. Otoyoldayız. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Kısaca durum bu. Ter içinde de kalsak, boncuk boncuk da terlesek. Çünkü en sıcak ve en şey zamanı şu anda havanın. Yolumuza devam edeceğiz. Allah yolda kalanlara, lastiği patlayanlara, benzini bitenlere hepsini gördüm. Son model arabaların yolda kaldığını gördüm. Yardımcısı olsun. W124 E200'ümle birlikte Büyük Türkiye turuma devam. Hiçbir sorun yaşatmadı bana. Sadece işte dediğim gibi yani yolda falan kalma bilmem ne durumu yaşamadım. Sabahleyin böyle sabah saatlerinde falan genelde, o da her zaman olmuyor, bazen oluyor. 3 defa tekrarladı tam yola çıktıktan bu yana Ankara'dan. Sanırım bugün 5. gün. Durum bu. Yüzümü hiçbir zaman kara çıkartmadı zaten. Hiçbir zaman yolda bırakmadı inşallah. Bundan sonra da kalmam. Yani öyle bir durum hiç yaşamadım. 94 model araba. Bakımlarını her zaman yaptırıyorum ama bazen olabiliyor böyle şeyler. Çünkü doğuda, güneydoğuda çok farklı LPG istasyonlarından yakıt aldım. Ondan sonra oldu bu olaylar. Normalde hep tek yerden alırdım Shell'de. Farklı istasyonlardan yakıt almak bilmiyorum nesi var. Böyle bir durum oluyor arada. Ama biz yola devam ediyoruz an itibariyle. Gerekli bilgilendirmeleri gerekli yerlere yapacağım. Ve <laughs> onlara ne demek bu şimdi? Şu demek, hani Ankara'ya dönebilirim demiştim de Ankara'ya dönmekten vazgeçtim. Yani onu demek istiyorum. Bu da sinyal veriyor. Ne sağa gidiyor ne sola gidiyor. Yani tam bir Bize de bu yakışır zaten. Devam etmek. Komando bittiği yerde yeniden başlamaktır derlerdi bize. Evet, Mersin. Mersin'den önce Tarsus. Ondan sonra Mersin. Sonra Kız Kalesi. Biraz da gezeceğim. Bakayım Kız Kalesi'nde benim eski tanıdığım bir yer var. Bir otel var. Birkaç saat içinde oraya ulaşırsam onun sahibiyle konuşup belki orada kalırım. Bugün. Yarın yola devam ederim. Gibi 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 gibi. Burada benim devrelerim de var Mersin'de kalan ama bayramda mesaj falan attık, hiç geri dönmediler. Bilmiyorum. Bir tanesi dönmedi hiç. Yoksa ben kimsenin zaten evine gidip falan rahatsızlık vermem. Bastırırım parayı, otelde kalırım, sıkıntı yok. Ha gelirse de misafirimiz gezdiririz yani Ankara'ya mesela, değil mi? Gezdiririz, yediririz, içiririz. Yatacak yeri yoksa otelde güzel oteller var benim bulunduğum yerde, ikamet eder. İki tane genç oğlum var, ikisi de evde. Ev 3+1 olsa da benim yayın yaptığım odayı biliyorsunuz. O oda hiçbir işe yaramıyor. Durum bu. Neyse arkadaşlar. Eshab-ı Kehf, keyif. Ya kaç tane var bundan abi ya? Aydın'da da vardı bir şey, İzmir'de de vardı bir tane. Hani şu yedi uyurlar falan diyorlar ya, o mu acaba? Yoksa farklı mı? Eshab-ı Keyif. Sağda diyor. Eshab-ı Keyif. Gözümden şapır şapır ter akıyor. Yüzümü bir silmem lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Mersin ilini geçtik. Mersin bitti. Erdemli'ye 16 kilometre kadar bir yolumuz var. Burası Erdemli yolu. Mersin an itibariyle bitti. Zaten çevre yolundan direkt bitiş levhasının oraya iniyor. Bundan ötesi Erdemli.
An itibariyle Erdemli'ye doğru hareket halindeyiz. Peki programımız ne, ne yapacağız? Vallahi evdeki hesap çarşıya uymuyor yolculuklarda. Ama genel bir program iyidir, genel bir plan iyidir. Harfiyen uymasa da bazı ufak değişiklikler oluyor. Yolculuğumu Kız Kalesi'ne kadar sürdürmek ve orada mola vermek istiyorum. Yani orada bir gece kalmak istiyorum ama dediğim gibi evdeki hesap çarşıya uymuyor. Safa nasıl gelişir, ne yaparız onu hiç bilemiyorum. Ama plan proje bu şekilde. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz. Hava oldukça sıcak. Gerçekten çok sıcak. Şu anda tabii kontrol edemiyorum kaç derece olduğunu. Fakat sıcak olduğunu söyleyebilirim. Yani oldukça güneşli, hiç bulut falan yok. Burası Çeşmeli imiş. Çeşmeli de bitti. An itibariyle gördüğünüz gibi Kargı Pınarı denilen bir yer başladı. Çeşmeli bitti. Ve şöyle çevreyi gördüğünüz zaman da ya demin bir kamyonetin biri soldan bir anda bir çıktı. Ondan sonra şu 50 metre gitmeden tekrar bir hamle yaptı, sağa girdi. Hiç şeysiz yani böyle. Sinyalsiz minyalsiz. Böyle şeyler de oluyor yollarda. Aman ha, aman dikkat. Bir de bunlara dikkat ediyoruz ekstra. Ekstra bir de bunlara çaba gösteriyoruz. Adam düşünün yani. Sağda gidiyor gibi algılanırken birden sola çıktığını ve orada giderken birden tekrar sağa girdiğini. Bu ne demek ya? Evet, canlı bir yer. Her tarafta işte dükkanlar, deniz malzemeleri. Sezonu açmış burası ya. Kebapçılar, şunlar bunlar. Bir kısmı kapalı olsa da şunlar açık mesela, bakın şuradaki herhalde. Ha, ciğerciler falan açık mesela. Evet, durum bu. Şimdi köprüden geçelim. Işıklara takılmayalım. İstikametimiz o şekilde. Ömrümün 2 yıla yakın bir süresi de burada geçti, Mersin'de. Burada bizim Mersin plajları vardır arkadaşlar. Böyle deniz görünüyor zaten. Sahilde Mezitli'yi geçtikten sonra. Oralarda lokanta vari yerler açtık. Bunların işletmesini falan yaptık. Ciğer kebap, tantuni kebap, lahmacun gibi falan.
Bizim el aşinalığımız ve ustalığımız ta oralardan başlıyor geliyor esasında. Balık çeşitleri. Tabii ondan sonra geri Ankara'ya döndük. Ankara'dan gitmiştik zaten. 2 yıl kadar o işlerle de meşgul olduk yani. İşte hayat insanı her çeşit meslek ile iştigal ettirebiliyor, meslek grubuyla. Tömük, Kargıpınarı bitti. Burada işte yüksek yüksek binalar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yapılmış durumda ve inşaat halinde de var. Burası acayip Erdemli. Gördüğünüz gibi Erdemli. Erdemli'deyiz. Mersin'i gösteremezsek de Erdemli'yi en azından biraz şöyle tanıtma fırsatı doğdu. Şu binalar bak birçoğu yeni yapılıyor. Bizim zamanımızda da böyle bir ton işte bina yapılırdı. O sitelere isimler verilirdi falan. Burada boyacılık da yaptım bir kış sezonu boyunca. İnşaatlarda böyle boya da yapıyordum yani. Boyalarını yapıyordum. Arazisi oldukça düz ve verimlidir Mersin'in. İklimi oldukça güzeldir. Kış pek olmaz. Bereketli toprakları vardır. Ve dolayısıyla da çok göç alıyor. İş imkanları da var. Çok göç aldığı için de insanlar buralardan işte ev alıyor veya kiralıyor. Eve çok ihtiyaç var. Bu nedenle buralarda bayağı bir sirkülasyon yüksek arkadaşlar. Erdemli'ye 10 kilometre diyor ama Erdemli'ye girdik esasında. Semtler de geçtiğimiz Erdemli'nin semtleriydi. Onu belirteyim yani. Ha orada Erdemli yazıyor abi 10 kilometre var da. Arkadaşlar buralarda 10 kilometre, 15 kilometre, 20 kilometre çok da uzun bir mesafeler değil. Yol sahil kesiminde akıp gittiği için ve burada her taraf site olduğu için gördüğünüz gibi her taraf böyle siteler, bahsettiğim gibi devasa binalar yani, şuna bakar mısınız? Birçoğu da inşaat halinde. O yüzden deniz de var. Bahsettiğim de bereketli toprakları var. Sebze, meyve, deniz, hava durumu çok güzel. Kış olmuyor hemen hemen. Balık var. Balığa burada çupra, işte lagos, ne bileyim birçok balık çeşidi var.
Ben en önde gelenlerini söyledim size. Tömük sağdan Karaman, Konya, Erdemli, Antalya yolu bura aynı zamanda. İleriden zaten tahminime göre tekrar bir çevre yoluna girer mi yoksa hep böyle sahilden mi gider? Buradan ötesini Kız Kalesi'ne kadar biliyorum. Vallahi şu anda yorum yapamayacağım o konuda. Çünkü çok uzun zaman oldu o tarafa geçmeyeli. Kız Kalesi'nden öteye. Hele Antalya'ya, buradan Antalya'ya kadar gitmişliğim var. Antalya'dan da bu tarafa doğru gelmişliğim var. Antalya'da zaten buraya takriben 240-250 kilometre uzaklıkta. Öyle diye düşünüyorum. 274 falandı. 250'ye falan düşmüş olması lazım. Levha çıkarsa görürsünüz. Fakat Antalya'nın öbür tarafına hiç geçmedim. Antalya'dan Muğla'ya kadar geldim Ege'den. Ama Muğla ile Antalya arasını hiç bilmiyorum nasıl. İşte bu yolculukta oraları da göreceğiz kısmetse yani. Hava dediğim gibi müthiş sıcak ve yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Telefon da çok çabuk ısınıyor. Bu arada burada ne satıyorlar? Limon. Işıklar çıktı. Neyse sonradan tekrardan bir çekim yaparım ben. Görüşürüz.